Hi, my name's Henry. I'm a sailor and a dude from Maine. And I want to tell you about my dear friend, Faro. I think of Faro as my brother. He's from Turkey, and he's the MacGyver of my world. He can fix anything, he can do anything, and he works as hard as three men. Now, I say all these compliments, but I need to back them up with facts. So, when I was in the Gulf of Mexico, in the same port as Faro, in Hernando Beach, he inspired me to work harder and do better. He also happened to fix just about everything on my boat that was broken. But, as what happens with boats, they break again. And Faro, good man, good friend he is, he was there for me no matter where he was. When he went to Cuba, when he went to Mexico, he would call me up. We would have video conferences and he would talk me through it. For example, I would be in my engine room with my broken engine, and he'd say, okay, turn it on. Let me hear that problem. Okay, yeah, I see the problem. Okay, this is what you do. And then he would say, you can do it, Henry. You can do it. You're gonna get this engine running. For ten days, I worked on that bloody diesel engine, and I thought, God help me, will I ever get out of this place? Anyway, I fixed it with Faro's help. And now I'm in the Keys. And I just got off the phone with Faro. The man is amazing. He's already been from Mexico to Maine, made a beautiful video of Maine. And who knows where he's going now. Probably, uh, I hear he's going to Alaska, then Patagonia. Don't want to give away any secrets. Anyway, wind's picking up. All I say is, Brother Faro, you're the man.
Yo, Connor, there's treasure inside the rock. We have to break it open. There's treasure. There's treasure around the rock too. I can see the treasure chest.
Evet, merhaba. Bu gördüğünüz kayanın ilginç bir hikayesi var. Şimdi biliyorsunuz Amerika keşfedildikten sonra bir sürü insan geldi Avrupa'dan, katliam yaptı. Güney Amerika'da özellikle altınları, gümüşleri aldılar gittiler. Hatta Peru'da falan ya da işte Paraguay'da sanırım oralarda büyük gümüş madenleri açtılar. Her şeyi kanını sömürdüler. Dediğim gibi bir sürü katliam yaptılar gittiler ama Kuzey Amerika'da durumlar biraz farklı oldu. Bugün Kuzey Amerika, yani Amerika Birleşik Devletleri olan ülke bütün dünyaya hükmeder hale geldi. Çok güçlü ekonomik olarak falan. Ben de merak ediyorum yani aradaki fark ne yani? Niye Güney Amerika'da böyle garip garip ülkeler birbiriyle uğraşırken ya da fakir fukara <laughs> yaşarken Kuzey Amerika'daki fark ne? Sonra şeye geliyor işte, bu kayaya geliyor bütün iş. Yani ilk taş burada. Gemi var, Mayflower iki diye bir gemi. İngiltere'den bunlar yola çıkıyor. Bunlar dediğim vatandaşlar, buradakiler hacı diyor onlara, hacılar. Hacı, <laughs> hacılar ama Püritanlar. Yani o zamanların işte Roma Kilisesi, Katolik Kilisesi falan e, ritüellerinin e, olmaması gerektiğini, çok şanjanlı, şatafatlı falan bir dinin olmaması gerektiğini, herkesin işte pure, mümkün olduğu kadar Tanrı inancını sade yaşaması gerektiğine inanan Püritanlar diyelim biz ona. İsimleri Püritan. Püritan, pure yani. Tabi bu Püritanları onlar kendilerine takmamışlar. Diğer mezhep sahipleri takıyorlar. Yani hakaret anlamında falan da kullanıldığı söyleniyor.
Tam bilmiyorum. Olaya vakıf değilim. Tarihçi değilim. Araştırdığım kadarıyla söylüyorum. E, eklemek isteyen arkadaşlar yorumlara eklesin. Bu vatandaşlar artık Avrupa'da falan yapamıyor ya, yeter diyor yani, alatını sikerim tımarını diyor ve bu Mayflower denen, birazdan göreceksiniz, gemiye replikası var burada. Yani o gemi kalmadı artık tabii de replikasının yapıldığı gemiye atlayıp geliyorlar. Mayflower iki. yüz iki tane vatandaş biniyor oradan. İki tanesi hamile. Düşünün şimdi yani benim tekne kadar bir şey aslında yani. yüz iki vatandaş da geliyor. Şimdi bu kayayla onun ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Kaya aslında yüz yirmi yıl sonra falan yapılıyor bu kaya. Yani o bin altı yüz yirmi yazısı. Ama efsane göre nereden geldiniz, nasıl geldiniz, işte orada büyük bir kaya vardı falan filan deniyor. Orası burası bir kumsal. Yani şu anda tabii kayalar var ama bu kayalar şey sonradan getirilmiş falan. Burası bir kumsal zaten, böyle bir korunaklı falan, yani doğuya doğru bir doğal e, korunağı var. Neyse, büyük bir kaya var diyor. Bu kayayı buluyorlar yüz yirmi sene sonra. Bu kayayı tabii şey yapıyorlar. Yani üzerine bin altı yüz yirmi yazıyorlar. Sonra yıllar sonra bu kayayı yerinden taşımak istiyorlar. Taşırken de kaya kırılıyor. Oradaki çatlak <laughs> o beceriksizliğin göstergesi. Sonra bunu tekrar restore ediyorlar. Konkretle falan, şeyle, çimentoyla falan. Öyle öyle bırakıyorlar artık. Bunun üzerine böyle korunaklı yapıyorlar falan. Tabii Mayflower gemisindeki özellik şu. E, bu gemide kırk bir tane mi? kırk kırk bir kişi Puritanlardan daha gemi de yolda gelirken anlaşma imzalıyorlar. Bakın diyorlar, gideceğiz oraya, yani şey olmasın. Yani Avrupa gibi bir yer tekrar yapmayalım yani. Nasıl yapalım? Yani öyle bir yer olsun ki kanun yazalım ve herkes bunlara uysun e, gibi bir anlaşma imzalıyorlar. Yani Mayflower Anlaşması ve tarihteki en önemli, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk temellerinden birisi.
Evet, bu Mayflower Anlaşması'nın Türkçesini ben size okuyayım. Tanrı'nın adıyla amin. Aşağıda imzası bulunan bizler, dinimizin koruyucusu İrlanda, Fransa ve Büyük Britanya'nın hürmete layık kralı James'in sadık bendeleri, Tanrı'nın inayetiyle. Ülkemizin ve kralımızın şerefi, Hristiyanlık inancının ilerlemesi ve Tanrı'nın zaferi için ant içerek Virginia'nın kuzey kısmındaki ilk koloniyi kurmak için seyahate çıkmayı, bu vaatlerimizi tek başımıza ya da karşılıklı olarak Tanrı'nın huzurunda yerine getirmeyi, dirlik ve düzenimiz için ve yukarıda bahsedilen amaçların yerine getirilmesi için sivil bir örgüt çatısı altında bir araya gelmeyi, adil ve eşit kanunları, emirleri ve anayasaları koloninin genel çıkarlarına uygun olacak bir şekilde çıkarmayı bütün alçak gönüllülük ve itaatimizle vaat ediyoruz.
Kuzey Amerika'ya çıktıktan sonra Kuzey Amerika'nın doğu tarafına on üç tane koloni haline getiriyorlar zaman içerisinde. Hemen zart diye olmuyor tabii de. Daha önceki bölümlerde South Carolina'ya gitmiştik. Orada Savannah'ya falan gitmiştik hatırlarsanız. Orada mezarlar vardı. bin yedi yüzlü yıllarda falan ölen insanlar vardı. Hatırlarsanız hani öğretmen bir kadın vardı. Ee, orayı dolaş-, dolaştırırken bak bunlar işte kolonize olmuştu. Kolonilerden gelenler bir kısmı burada falan filan kilisenin bahçesinde. İşte o arkadaşlardan birileri de bunlar. Bu on üç tane koloni, yani eyalet diyelim biz onlara, on üç eyaletle bölünüyorlar. Bölünüyor derken işte öyle koloni oluşturuyorlar yani. Şimdi kafanızı çok fazla şişirmeden şu şeye gidelim. Mayflower gemisini gide-, gö-, görelim, replikasını. Ondan sonra varsa burada müzeleri görelim. Ben buraya özellikle geldim. Yani yolumu değiştirdim geldim. Çünkü bu kayayı görmek istiyordum uzun süredir. Ee, diyeceksin ki kayayı gördün ne oldu? Başın göğe mi erdi? Evet. <laughs> Tabii burası bayağı bir turist çekiyor yani. Amerika'nın içlerinden her sene bir milyon tane turist çekiyor yani sadece bu kaya ve şuradaki replika gemi. Evet, gördüğünüz gibi okul gezisi falan kim varsa geliyor burada. Çünkü Amerika için çok önemli bir yer. Bütün, yani neredeyse bütün hemen okullardan periyodik olarak buraya geliyorlar ki yani ulus olma bilincini insanlara tanıtmaları lazım. Tarih yazmak gerekiyor ulus olmak için demiştik. O tarihte de genelde evrensel doğrular üzerine savaşmış atalar bulunur. <laughs> Evet, bu Mayflower gemisinin birebir replikası. Orijinal değil tabii. Ama Amerika Birleşik Devletleri tarihinde çok önemli yer tuttuğu için bunu yapmışlar burada. Dediğim gibi ulus, ulus bilinci kazandırmak lazım. Tabii öğrencilerin çoğu bu, yani Amerika Birleşik Devletleri bu konuda da çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü öğrencilerin bir kısmı çekik gözlü, bir kısmı sarışın, bir kısmı ne bileyim Orta Doğu e, tipi var falan ama hepsi Amerikalı, hepsi cayır cayır İngilizce konuşuyor yani. All right.
All right. What can I get for you? One ticket?
Yes. Thank you.
And you are, wait, one more thing, sir. You're all set now.
Perfect. Thank you.
Thank you, sir.
Reformcu Hristiyanlar başka bir yaşam alanı bulmak için İngiltere'den ayrıldılar. Çoğu ailelerini geride bıraktı. Kasım on birde Kasım on birde bir e, Provincetown Harbor diye bir yere demir atıyorlar. Sonra daha uygun bir yer bulabilmek için buraya Plymouth e, körfezine gelip demirliyorlar. O zamanlar tabi Aralık ayı falan herhalde, soğuk rüzgarlar. Bu insanların, gemiyle gelenlerin yarısı ölüyor. Evet, yani şöyle özetle kalan kısmı işte buradaki modern Amerika'nın kuruluşunun ilk aşamasında bulunuyorlar diyelim. Şöyle bir bakıyorum. Tabi temsili bunların hepsi. Bu da geminin planı demiş. Gezelim. Çok fazla turist gelmeye başladı. Özellikle Japonlar. Are we leaving? Am I late?
Just made it.
Yeah.
Watch your last step right here.
Yeah, let's go back to England, eh? Yeah. We've been here for too long.
Too long already?
<laughs> Yeah.
Um, so at the end of your four-hour shift, once you reach the, the end of this circle, you know you're done. You know, this whole process is called deduced reckoning. We call it dead reckoning today for sure. For them, regardless of where they went, and two, what they thought they could carve out for themselves over here.
Evet, şöyle. Evet, bu gemide bu gemi kaç fit ama çok kaç fit bilmiyorum ama çok büyük değil. Burada yüz iki kişi gelmiş arkadaşlar. Üst üste gelmişler demek ki yani. Tabi o zamanlar böyle bizim gibi, benim tekne gibi Southern Cross falan yok yani. <laughs>
I know it's like they arrived in November, and they were like.
Navionics'in ilk versiyonu. Yalnız gemi hala işler halde ha.
And uh, there's forty something pilgrims in the village, and then forty something guys come on the boat. You literally double the population without any food. Yes. And to even add the icing on the cake, there's not enough food on the ship for the sailors to get home. So they actually have to turn over food to the sailors so that they can
Oh, yes.
There are some pilgrim up there.
Oh yeah.
They didn't want to leave it.
Oh yeah.
<laughs> four hundred years, yeah.
John Winthrop. No, I saw him, but that's somebody.
So you would change those cuffs and call it the visible parts, and then leave the same. You could have the same shirt on for a couple of days. We think it's disgusting today, but they, they didn't own all the stuff we have today. In that cabin up front is where all the um, like common sailors would live.
What?
So right now we use it as a bosun's locker. So if I need something immediately, I know exactly where it is. It means I don't have to go running around. Because I need to, this is a big piece of machinery. There's a lot of things that can go wrong.
Kıç topları.
Fall or something.
Oo, dümene bakar mısınız? Çok başarılı. Tabii replika ama.
So you got a hundred people on this one deck. In addition to that, you have a crew of twenty or so men. Yeah, twenty-ish.
Şöyle.
twenty-two, twenty-three men.
Yani temsili olarak güverte altında burada yüz iki kişi gelmiş oluyor.
Nobody lives down there. That's storage.
Şu karşıda gördüğünüzde işte bu şekilde yatıyorlardı, matıyorlardı falan diye.
Lifting things, it rotates. The big winch. See the big winch up forward there? Yeah. That one's a horizontal one for breaking anchors. This one's a vertical one for getting the goods on and off the ship. So yeah, the crew is separate. They're living and working in that environment where the pilgrims all live down here.
Pardon me? They're just cargo. For this voyage, absolutely. Yeah, the idea of passenger ships doesn't exist in this time period. Uh,
So would they might not have come up for like days at a time then and stayed on this deck?
if the weather's bad, I don't think you want to come up at all. And then the second half of the voyage, they complain about it being not very pleasant. Um, they're not like you and me. They're okay in small, dark environments. They, they don't have this obsession that you need to be out in the fresh air and open spaces. Those are modern concepts.
Howdy, Braxton. Hey guys, welcome aboard. Watch your top step right here. We're gonna start below just so you don't miss anything. All right.
No delivery service.
Yeah. So, but yeah, the crew, the Mayflower crew never.
Oh, and the reason why this is so long.
Burası çok fazla insan olmaya başladı. Erken gelmeye çalıştım ama ucu ucuna yetiştim arkadaşlar. Tabii buraya yani normal vatandaşların anlayabilmesi için o, o dümen falan biraz önce gördüğünüz nasıl dönüyor. Yani güç olarak işte bir, basit bir uygulamalı fizik dersi koymuşlar buraya. Ne kadar güç sarf ediyorsun bunu kaldırmak için. Sonra bak bir e, makara koydukları zaman ne kadar hafif, gördünüz mü? Ondan sonra şimdi bayağı hafif. Yine aynı ağırlığı kaldırıyorsun. Neymiş o? on pound. Yani beş kiloyu böyle kaldırıyorsun falan diye aşağı yukarı işte. Evet. İşte insanlar onu hissetsin diye. Çünkü herkes sonuçta fizik profesörü değil. Onu hesaplamak zorunda değil yani.
A new baby was born aboard as they were traveling. The baby's name was Oceanus.
Oceanus.
Wow, so patriotic.
I bring nothing. I bring nothing.
Man from England. I really apparently I was just tired of England. That's where we're at.
Şimdi benim gözden kaçırdığım bir konuyu söyledi buradaki bayan. Teknede bir tane çocuk doğmuş.
What is full during the day, but empty at night? Check the back of your card for the answer. What is full during the day but empty at night?
Your shoes.
Your shoes.
Evet. <laughs> Güzel. Şeyi açıklayayım. Ee, ya gelirken yolda bir tane bebek doğuyor. İsmine de Oceans koy, koy, koyuyorlar. Ee, biraz önceki o kadının söylediği işte gündüzleri dolu, geceleyin boş olan nedir falan diye bir mevzu var. Ayakkabılar. Cevap. Ne bileyim yani yeni jenerasyonu eğlenceli hale getirmeye çalışmışlar. Bence oldukça başarılı olmuşlar eldeki imkanlarla, sonuçta bu kadar olur yani. Şimdi burası bir kasaba tarzı bir yer. Son derece güzel görünüyor. Tabii hava da güzel. Bahar ayındayız. Nisan'ın sonu iki bin yirmi üç.
I'm gonna fly. I don't care if it's wrong, babe. I don't care if it's wrong. Don't care if it's wrong, baby.
Loving you is all I know. I don't care, take me away. It's a bad, bad, it's a bad, bad, it's a bad romance. It's a bad, bad, it's a bad, bad, it's a bad romance.